Mayamızın dördüncü günündeyiz. Bakın e, mayamız kabarmış. Yaklaşık iki katına yakın kabarmış. Şu an ben oynadığım için kıvamı da e, çok çok katı olmadığı için akıyor. Ama iki katına yakın kabarmıştı. E, biraz daha yavaş kabardı. Biraz daha az kabardı. Bunu görün diye zaten özellikle ben dün kıvamını bir tık cıvık besledim. Üçüncü günde genelde ilk atmaya başladığımız günün ertesi günü hep aynı yorumlar geliyor. İşte mayam kabarmadı, e, mayam iki katına ulaşmadı, dün çok güzel kabarmıştı, bugün böyle oldu, işte e, mayam olmadı mı, öldü mü gibi şeyler geliyor. Fakat hani böyle bir şey yok. İlk atma işleminden sonra maya bir kendini bir e, nasıl desem maya bir afallıyor. <laughs> Ama güçlenmesi için bunu yapmamız gerekiyor. Bakın mayamız böyle. Çok aktiflik söz konusu. Bu şekilde. Şu an gayet güzel mayamız. Ee, az kabarması, işte baloncuğunun küçük olması falan hiç problem değil. Şimdi mayanız öyle olduğunda ne yapacaksınız? Ee, kıvamını yoğun tutmanızı zaten bu yüzden söylüyorum. Üçüncü gün beslemesinde mutlaka yoğun kıvamlı yapın. Cıvık olmasın. Bayağı katı bir kıvam yapın. Hiç problem değil. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz? Gene yarısını atıyoruz. İçinde yüz gram bırakıp onu elli gram su, elli gram unla besliyoruz. Fakat gene ben elli gram koymayacağım onu. En az altmış yetmiş gram kadar koyacağım. Arttıracağım. Şimdi birlikte besleyelim. Şimdi mayamın içinde yüz gram kalacak kadar ayırıp gerisini e, dünkü kabıma ayırdım. Bakın dün daha katı kıvamlı yapmışım. Bugün daha cıvık yaptım. Özellikle zaten bu kabarmasını görün diye istedim. Bu kıvam her zaman daha iyidir. E, bu kıvam biraz daha az kabarır. E, daha geç kab- daha az gözenekli olur ama olur yani. Eğer mayanızda kabarma sıkıntısı vesaire görürseniz bir dahakine biraz daha katı besleyin. elli gram suyumuzu koydum. Güzel de homojen bir şekilde karıştırıyorum.
Ekşi bir koku geliyor. Ama böyle bozuk bir koku değil tabii ki. Tatlı bir ekşi kokusu var. Hemen şurayı silelim. Şimdi üzerine unumu ekliyorum. İsterseniz önce elli ekleyelim. Bakalım kıvamına ne olacak? elli beş oldu zaten şu an. Bakın bu kıvam elli gramla tamam yoğun bir kıvam ama yetersiz. O yüzden yirmi gram kadar daha ekleyeceğim ben. Ve temiz kavanozuma geçireceğim. Tekrar lastiği aynı yere koyacağım. Ben elli gram su, yetmiş gram da un ekledim. Hatta yetmiş beş bile olabilir. Şimdi bunu temiz kavanozuma iyice karıştırıp aktarıp lastiğini takacağım. Mayamı temiz kavanoza geçirdim. Lastiğini taktım ve gene aynı yerine koyacağım. Kıvam bu. Bayağı katı. Ee, yalnız siz de benim gibi unu elli değil altmış, yetmiş, yetmiş beş koyuyorsanız e, mutlaka atma işlemi yaparken daha fazla atın. Yani mayanın e, yüzde seksenini atsanız dahi problem olmaz. Ama e, yarısından az atmayın. Mutlaka en az yarısını atın. Gene kafasını örttüm. Aynı yerine koyuyorum. Yarın gene aynı saatlerde durumuna bakacağız. Beşinci günden merhabalar. Şimdi e, mayamı önce yandan göstermek istedim size. Şöyle e, bakıyorum. İki katını geçmiş neredeyse. Yani tam iki katı da diyebilirim. Şöyle ki bakın. Şimdi şunu alalım. Bakın şuralarda şöyle şöyle şeyler görüyoruz değil mi? Buraya kadar çıkmış maya ve geri inmeye başlamış. E, temiz kavanoz almamızın nedenlerinden biri de bu. Maya yükselmiş mi, alçalmış mı bunu görebilmemiz lazım. O yüzden mutlaka her gün temiz kavanoza alıyoruz. Şu an benim mayam iki katına çıkmış. E, dün biraz afallamıştı, hatırlıyorsunuzdur. Hala e, saati gelmediyse bekleyin. Saati geldiği halde daha iki katına ulaşmamış ama bu yolda ilerliyorsa gene bekleyin. Bir çıksın bakalım iki katına kadar, bir yükselsin. Bu şekilde gayet görüyorsunuz kocaman gözenekleri var. Bunu beyaz unla yapsaydık biraz daha az küçük gözenekleri olabilirdi. Belki iki katına ulaşmazdı ama e, gene yükselirdi.
Bu şekilde. Şimdi üzerinden alıp yarısını atacağım ve tekrar aynı beslemeyi, dünkünün aynı işlemini uygulayacağım. Ee, bakın ben şimdi şu şekilde yapıyorum. Üst kısmını, kuruyan kısmını aldım. Ee, onu attım. Şimdi e, bu boş kavanozumda yapacağım ya. Bunun darasını alıp onu tekrar çekiyorum. Bunun içinde ne kadar maya var görmek, görmek için yapıyorum bunu. Şu an e, iki yüz var. iki yüz küsür hatta. Şimdi şu şekilde içinde yaklaşık yüz kalana kadar atıyorum. Birazcık fazla olabilir çünkü illaki kavanozun kenarlarında bulaşıklar kalıyor ve onları alamıyoruz. Bugün daha da çok atmış oldum bakın. Bunu buzdolabına kaldıracağım. Onu kraker yapacağım. Şimdi hemen darasını alıp elli milim su ekliyorum. Bugün böyle çiçeklendik birazcık. Şöyle elli üç olmuş. elli iki. Bunu güzelce hızlıca böyle açıyorum. Köpük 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 oldu. Şimdi ee, tekrar daramızı alıyorum. altmış ekledim şu an. Ben bunu gene biraz fazla tutacağım. Şu an altmış beş. Böyle zorlanmanız lazım çevirirken, karıştırırken. Şu an altmış beş. yetmişi de çok rahat alır. Gene yetmiş yapalım isterseniz. Dün de yetmiş beşti. Bugün yetmişte kalsın. Yarın benim mayam gidişatını gördünüz. Ee, iyi yönde. Gözenekler, kabarma, çökme, her şey olması gerektiği gibi olduğu için yarın son günüm. Yarın son kez mayamı atmadan artık benim mayamın gidişatını gördünüz siz de. Gözeneklerini, yükselmesini, kabarmasını, her şey olması gerektiği gibi, olması gereken kıvamda e, olduğu için yarın benim son günüm. Yarın son beslemesini yapacağım. Fakat sizinki aynı bu halde değilse, e, bu şekilde kabarma görmüyorsanız, gözenekleri çoğalmadıysa, büyümediyse siz devam edeceksiniz. Bunu görene kadar, bu oluşum oluşana kadar e, atarak her gün beslemeye devam edeceksiniz.
Mayanız oldu, bu gözenekleri gördünüz ama ben iyice güçlensin istiyorum derseniz on güne tamamlayabilirsiniz. Her gün atarak bu işlemi yapabilirsiniz. Bunda da hiçbir sıkıntı yok. Mayamı temiz kavanoza aldım. Ee, kaldırmadan önce size yakından da kıvamını göstermek istiyorum. Bu artık beşinci gün beslememiz. Attık, besledik, koyu kıvamda yaptık. Bakın böyle çeviriyorum. Ama maya akmıyor. Yani kıvam bu. Kıvamı iyi ayarlamanız için böyle detaylı göstermeye çalışıyorum. Çünkü her un dediğim gibi kapasitesi farklı, suyu farklı emiyor. O yüzden mayalarımız daha cıvık olabilir. Aynı miktarları yaparız, farklı kıvam olur. Lütfen bu kıvamı yakalayın. Bu şekilde yapın. Asla pes etmeyin. Mayanız yaptıkça, besledikçe güçlenecek ve zamanla kendine gelecek, merak etmeyin. Yarın gene aynı saatte son beslememi yapıyorum ve artık ekmek yapımında nasıl kullanacağımızı anlatıp bitiriyorum. Herkese altıncı günden ve bizim son günümüzden merhabalar. E, mayama bakıyorum, iki katına kadar kabarmış. Hatta acıkmaya başlamış. Bakın e, şu izi görüyoruz. Oraya kadar çıkmış ve artık inişe geçmiş. Bu ben acıkmaya başlıyorum. İçinde yiyeceğimi yedim. Yiyecek bir şey kalmadı. Yavaş yavaş acıkıyorum demek anlamına geliyor ve mayamız iki katına ulaştığı için artık hani olmuş demek oluyor. Hatta üstüne birkaç gün daha beslemiş olduk. İyice güçlendi. Gözenekleri görüyorsunuz. Acıkmasını görüyorsunuz. Siz zaten artık kıvamını, her şeyini öğrendiniz. Kıvam böyle yoğun bir şekilde beslenecek. Bu görüntüyü, yani biraz daha küçük gözenekli olabilir belki ama iki katına ulaşma olayı olduğunda bu görüntüleri, benzer görüntüleri gördüğünüzde mayanız tamam olmuş demektir. Şimdi bugün ne yapıyorum artık? Bu maya ekmek yapımına hazır bir maya. Bugün hemen yapmayalım da şu şekilde bir işlemden geçirelim. Şimdi burada bizim iki yüz gram mayamız var. Bunu artık son kez ekmeğe uygun kullanıma gelecek şekilde besliyorum ve yarın, yarın ilk ekmeğimi yapıyorum. Ee, siz de şimdi bu mayanın içinden temiz bir kavanoza elli gram kadarını alın. elli gram mayamızı yüz gram un, seksen gram suyla besleyin. Ve bir saat, e, soğuksa bir buçuk saat oda sıcaklığında tutun. iki saat de olur, sıcaklığa bağlı. bir iki saat oda, oda sıcaklığında kalsın. Sonra direkt ağzını artık kavanoz kapağıyla kapatıp Buzdolabına kaldırın. Hatta besler beslemez kavanoz kapağını kapatabilirsiniz artık. Ee, bu ölçülere gerek yok. Çünkü mayamız oluştu. Buzdolabına kaldırdıktan sonra ertesi gün mayanız kullanıma hazır. İçinden direkt alıp kullanabilirsiniz. Bir tane ekmek yapacaksanız yüz gram, iki tane yapacaksanız iki yüz gramını alın, kullanın. Geri kalan mayanızı ister hemen kaldırın, isterseniz tekrar aynı ölçülerde besleyin, öyle kaldırın. Mayayı detaylı zaten nasıl besleyeceğinize dair bir videom var. O videodan faydalanabilirsiniz. Orada daha detaylı ve uzun açıkladım. Şimdi bizim bir de böyle ayırdığımız mayalarımız vardı. Biz bu mayaları ne yapacağız? Biz bu mayaları bir kraker yapımında kullanacağız. Şimdi bunun içinden elli gramını alıp ekmek yapmak için besleyeceğiz, kullanacağız. Ama geri kalan yüz elli gram mayayı da gene bunun içine ilave edebilirsiniz. Bunları da bir kraker yapımında hepsini kullanabilirsiniz. İsterseniz bir poğaça yaptığınızda, kek yaptığınızda, pankek yaptığınızda birer kaşık kaşık atın. Bu hafta içinde bunu değerlendirin. Bu da bekledikçe sulanır çünkü. Bunu da bir an önce kullanın. Güzel bir kraker yapabilirsiniz. Her malzemeden karıştırın, yoğurun. İstediğiniz baharatları, tahılları, tohumları atın içine. Yoğurt, sirke, un, tuz, işte gerisi size kalmış. Şekil verin. Fırında kurutarak pişirin. Hiçbir şey olmuyor. Mayamızla ilgili sürecimiz bitti. Umarım herkesin mayası olmuştur. Umarım herkes artık yarın ilk ekmeğini yapar. Hoşça kalın, sevgiler.